Allah rahmet eylesin. Terörü lanetliyoruz. Stat'tan basın toplantısından çıkıp arabaya binip ayrılmıştım ki daha Beşiktaş'tan yukarı, Barbaros'tan yukarı çıkarken bombalama, patlama haberi geldi. Bunu söyleyeyim. Yani 5 dakika daha orada oyalansaydık ki son vedalaştığımız, selamlaştığımız isimlerden bir tanesi Vefa Müdürdü. Stat güvenliğinden sorumlu emniyet müdürüydü. Vefa Müdür çok güler yüzlü, babacan bir yapısı vardı. Hayırlı akşamlar müdürüm dedik. Onlar da toparlanmaya başlamıştı polis teşkilatı özellikle. Hain saldırıda Vefa Müdür başta olmak üzere 40'ın üzerinde şehidimiz var. Cenk kardeşimizi tanıyorduk Kartal yuvalarında. Birçoğunun cenazesine katıldık. Bir yıl sonra Vefa Müdürü evinde memleketine gittik, mezarında. Orada da anmıştık. Tekrar anıyorum. Bütün polis teşkilatımızın, bütün şehitlerimizin, şehitlerimizin ailelerinin başı sağ olsun. Onların acısı derin. Hakikaten o dönemde patlamaya karşı lokma dağıttık gazeteciler olarak. Daha sonra ben Kayseriler olarak o zaman dernek başkanıydım. Yaklaşık 5000 kişiyle Şehitler Tepesi'ne, o Beleştepe Şehitler Tepesi oldu. Oraya teröre lanet için yürüyüş yapmıştık. Unutmadık. Dimdik ayaktayız. Türkiye Cumhuriyeti bu tür terör eylemlerine karşı dik duruşunu sergileyecek kadar güçlü bir devlettir. Türk insanı da her türlü acısını içine gömüp bu vatan hainlerine karşı dik durmayı kendisine şiar edinmiş bir millettir. O yüzden tekrar şehitlerimizi saygıyla, minnetle anıyorum. Vefa Müdür başta olmak üzere. İlelebet bu cumhuriyetin yaşayacağını, Türk milletinde var olacağını altını bir kez daha Futbol Plus aracılığıyla yenilemek istiyorum. Bugün Sayın Arat, Sayın İstanbul Valisi, Emniyet Müdürlerimiz, çok kıymetli Emniyet Teşkilatımızın mensupları, şehit aileleri bugün stadın oradaydı. Bu törene katıldılar. Onlara da buradan tekrardan sevgi ve saygılarımı ve acılarını paylaştıklarını yenilemek istiyorum.
Şimdi Fatih Doğan, izleyenlerimizin, bizi izleyenlerin, Beşiktaş taraftarlarının yazdıkları yorumlara, sorularına bakıyorum. Rıza Hoca'ya çok büyük tepki olduğunu görüyorum. Siz Futbol Plus yayınlarında da sık sık dile getirmiştiniz. Aslında sorun Rıza Hoca mı? Bu noktada sizin dediğinize mi çıkıyoruz? Bu yazılanları, Rıza Hoca'ya yapılan eleştirileri siz nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi taraftar Mutsuz olduğu kesin. Yani dünden beri dün sonuçlar, sahada gösterilmeyen mücadele, oyuncuların performansındaki problemler vesaire falan. Bunlara baktığımız zaman gerçekten acı bir tablo var, karanlık bir tablo var, mutsuz bir tablo var. Tabii bir de bir anda yönetim değişikliğiyle, teknik direktör değişikliğiyle ya da sportif direktör ya da Feyyaz Uçar'ın gelmesi, Samet Aybaba'nın gelmesiyle böyle bir sihirli değnek bir anda dokunacak ve Beşiktaş'ı toparlayacak. Beşiktaş taraftarı bunu düşünüyorsa eksik düşünüyor. Tabii ki takımlarının düzelmesini istiyorlar. Hak veriyorum. Acılarını anlam verebiliyorum. Ama Ceyda şunu söyleyebilirim. Beşiktaş'ın daha derin, daha temel problemleri var. Derbi maçından önce de biraz bahsetmiştim yayınlarımda. Biz izleyenler bilirler. 2 haftadır söylüyorum. Bu konu Rıza Hoca'nın varlığıyla da yokluğuyla açıklanacak bir süreç değil. Yani Sergen Yalçın deniyor. Sergen Yalçın yarın gelsin. Rıza Hoca'dan çok fazlasını yapacağını düşünmüyorum. Yani bunlar temel problemleri çözmeden, takım içindeki problemleri çözmeden, Beşiktaş'ı hissetmeyen, Beşiktaş ruhunu hissetmeyen oyuncularla devam ederek sadece hoca öğütürsünüz. Hoca değişikliğiyle sadece zaman kaybedersiniz. Bunu söylüyorum. Meseleyi sadece Rıza Hoca üzerinden açıklayan ya da açıklamaya çalışanlara da katılmadığımı ifade etmek istiyorum. Bunu sadece Fenerbahçe maçından önce söylemedim. Geçen hafta da söyledim. Ondan önce hafta da söyledim. Şenol Güneş gittiğinde de söyledim. Burak Yılmaz gönderildiği gün de söylemiştim. Ya bu takım birincisi kalitesiz bir takım. Yani burada yapılan transferler doğru transferler değil. Vasat transferler yapıldı. Kadro mühendisliği yerle bir oldu. Yani sınıfta kaldı. Ve biz bunları bu yayınlarda bizi izleyen sadık izleyicilerimiz, Futbol Plus'ı takip edenler, bizi takip edenler biliyorlar ki o dönemde herkes işte övgülerin yaptığı, birçok insan övgüler yaptığı dönemde biz birçok taraftarla birlikte gidişatın, transferlerin yanlış olduğunu altını ısrarla çizdik. Ve yönetim tarafından eleştirildik. Yöneticiler bizi eleştirdiler. Bu transferler iyi, siz kötü gösteriyorsunuz dediler. Hedef gösterildik. Ve sonuçta kim haklı çıktı? İşte Beşiktaş'taki transferlerin yanlış olduğunu, eksik olduğunu söyleyen taraftarlar haklı çıktı. Bizler haklı çıktık. Bunları dile getiren insanlar olarak haklı çıktık. Ve haklı çıkmanın üzüntüsünü yaşıyoruz. Yani keşke Beşiktaş takımı iyi olsaydı da iyi transferler yapılsaydı biz de keyifli oturup izleseydik. Türk futbolunun kalitesi artsaydı, Beşiktaş yarışın içerisinde olsaydı. Ceyda, bugün biraz daha sertleştireceğim. Derbi olduğu için geçen hafta iki kelime kullanmıştım.
Hı hı.
Birincisi, hatta 10 gün önce de kullanmıştım. Rıza Çalımbay ile ilgili. İzleyicilerimiz gerçekten çok uzun anlatırım. 2 saat anlatırım bütün gerekçelerini. Herkesi de yani %90'ını da ikna edeceğimi düşünüyorum. Şimdi birincisi şu. Dedim ki değil Rıza Çalımbay.
Yayınlarda var. Değil Rıza Çalımbay. Guardiola'yı getirsen, Pep'i getirsen, Mourinho'yu getirsen bu takım düzelmez dedim. Ve bunu 2 hafta önce söyledim. Geçen hafta tekrar ettim. Hem TRT'de söyledim hem Futbol Plus'ta söyledim. Gerekçesi var. Yani bu kadar iddialı açıklama, bu kadar bir öngörüyü söylemeden nasıl söylüyorum? Ben bunu 4 aydır söylüyorum. Bunu 5 aydır söylüyorum. Geçen seneden beri bir 6 numaraya ihtiyaç var diyorum. Hala Beşiktaş'ın iyi bir 6 numarası yok. Yani Necip'le idare etmeye çalışıyor. Beşiktaş'ın çok kaliteli üst düzey bir stopere ihtiyacı var dedik geçen seneden. İşte Wellington'larla bu işin olmayacağını ifade ettik. Yani takım Wellington'u arar duruma geldi. Yani gittiler Nino gibi çok kıymetli oyuncular varken 1 milyon 2 milyon hesabı yaptılar. Gittiler Amerti'yi aldılar, işte Bailey'i aldılar Koley'in üzerine. Yani bir sürü stoper alınıyor. Bir sürü oyuncu alındı. Milyonlarca euro para harcandı. Ortada stoper gibi stoper yok. Yine Beşiktaş rezil bir defans hattıyla karşı karşıya gelmişler. Başka ne dedik? Şimdi bu takımda temel problemler var. Neler diyoruz ya, aslında neyin düzeltilmesi lazım? Şimdi bir kere bir helalleşmek gerekiyor. Sayın Ahmet Nur Çebi Başkan ve yönetimi, işte biz giderken helallik istiyoruz, hakkınızı helal edin vesaire. Yani bir çıksınlar gerçekten resmi siteden açıklasınlar ya da bir yerde. Yani helallik almakla olmuyor. Bir de helalliği istemek lazım. Yani bize hakkınızı helal edin. Evet, yani ederler mi bilmiyorum ama herkese şey diyor, hakkımızı size helal etmeyiz bilmem ne. Yani kimin kime hakkını helal etmesi gerekiyor? Nedir bu hak helallik? Helallik güzel bir şeydir, kabul ediyorum. Gidene gelene helallik güzel bir şeydir ama yani alınması gereken haktan ziyade bana göre verilmesi gereken hak var.
Hı hı.
Ya düne kadar Beşiktaş taraftar camiası herkes yani bu kadar Afrikalı oyuncunun doldurulmasını yanlış buldu. Bunu eleştirdi. Yani Afrika Kupası başladığında oyuncular performansları düşüyor. Milli takımlara zaten seçilmişler. Ama sakatlanmayalım diye riske girmiyorlar. Artı performanslarında problem var. Oynamalarında problem var. Bir de bir ay, 1,5 ay gidecekler. Beşiktaş bu şekilde şampiyonluk yarışına girecek. Yani bunu getirenler, bunu planlayanlar, bunu onay verenler, buna rıza gösteren hepsi suçlu. Hepsinin Beşiktaş taraftarından helallik istemesi lazım. Ve taraftarın %90'ı, 80'i, 90'ı bu transferlerin yanlış gittiğini söyledi. Yani taraftar görüyor, gazeteciler görüyor, uyarıyor ama yönetim diyor ki hayır, bu takım şampiyon olacak. Yarın iyi sonuçlar aldığınız zaman bizi de hatırlarsınız umarım diye insanların, çünkü işin tehlikeli tarafı bu. Sevgili Ceyda, işin tehlikeli tarafı bu. Mesela bir yanlış bir karar alırsınız, yanlış bir iş yapabilirsiniz. Hata insana mahsus. Yöneticiler de hata yapabilir. Fakat bir insan hata yaparken transferlerde, kadrolarda bir başkan hata yaparken bu hataya hala inanıyor, biliyor musun? Hala kendisinin iyi yaptığını düşünüyor. Hala transferlerin çok iyi olduğunu falan düşünüyor. İşte sıkıntı burada zaten. Yani bu yüzden bugün koltukta oturmuyor Sayın Ahmet Nur Çebi.
Yani yaptıklarının yanlış olduğunu düşünmüyor. Yaptığı transferlerin Beşiktaş'a yakışan transferler olmadığını düşünmüyor. Yaptığı her hamlenin iyi olduğunu düşünüyor. İşin garip tarafı bu. Pinheiro'yu Beşiktaş'a kurtuluş formülü olarak sunduklarında da bu anlayış onun çok büyük hoca olacağını düşünüyordu 5 yıl sonra. 5 yıl sanki Beşiktaş'ın 5 yıl tahammül etme şeyi varmış gibi. Yani Valerien